Günlerden bir gün beyaz tenli, güzel mi güzel bir pamuk prenses varmış. Çok iyi kalpliymiş ve önüne çıkan herkesi sever ve sayarmış. bir, iki, üç, dört. Öyle değil lan Pamuk. Yanlış sayıyorsun. Pamuk Prenses iyiymiş iyi olmasına ama üvey annesi çok güzel olmasına karşın Pamuk Prenses'i sevmiyormuş. Ayna ayna söyler misin bana bir lahmacun bir ayran ha? Yahu he he sen böyle devam et yemeğe sonra bana kız. Ayna ayna söyler misin bana benden daha güzeli var mı bu dünyada? Var lan var, ne olacak ki? Allah güzellik versin, iyilik versin, mutluluk versin. Yahu kraliçem size ne oldu? Siz pislik bir insandınız. Ay evet doğru. Kimmiş bu güzel? Parmak çocuk, ay pardon. Pamuk çocuk, yok lan o da değil. Pamuk prens, lan o hiç değil. Pamuk prenses ha. Pamuk prenses sizden daha güzel kraliçem. Ay onun işini bitirmeliyim. Bana avcıyı çağırt. Yahu kraliçem faturayı ödemediniz. Muhafızlardan birini yollayın. Aman ya. Aman be. Aman. Kraliçe yanına avcıyı çağırır ve konuşmaya başlarlar. Avcı senden bir şey isteyeceğim. Kraliçem bakın çok taze etlerim var, sulu sulu. Ay ne yapayım ben senin etini? Bana pamuk gerek, pamuk. Hayırdır kraliçem, ölen falan mı var, ne oldu? Of, pamuk prensesi öldür bana. Bağırsağını getir. Ay ya da vazgeçtim, bana ciğerini getir. Ciğeri çok severim de böyle mangalda bir güzel pişiririz ciğeri. Kraliçem pamuğu öldürürüm ama sonra kızımı öldürdü falan diye böyle beni suçlayamazsın yani. Yok be, ne suçlayacağım seni. Git onu öldür, bana ciğerini getir. Böyle bağırsağını ciğerini dolu öyle getir, tamam mı? Kraliçe emri vermiştir ve avcı da yerine getirmek için ormana doğru gitmiştir. Ay çiçekler ne güzel. Sanki yaz mevsimi var burada. Pamuk seni öldürmeye geldim. Öldürmek mi? Ama pamuklar koruma altına alındı. Ya ciddi mi diyorsun bak, sonra pamuk avlamaktan içeri falan girmek istemiyorum da. Evet avcı, çok ciddiyim. Bence git inek avla, tavuk avla, onları yani kes. Haklısın Pamuk. Ben en iyisi gideyim bir tane inek keseyim de senin bu anneni kandırayım. İyi fikir ha. Bence de. <laughs> <laughs> Avcı pamuğun saflığına aldanmış bir halde kaleye döner ve kraliçeye bağırsaklı ciğer dolmasını verir. Kraliçem bakın en iyi mahsulü getirdim, pamuğun kalbiyle bağırsağı. Ay aman bana ne be. Ben aynama gidip şimdi tekrar soracağım. Ayna ayna bakalım bana ayran verecek mi? Tamam kraliçem, hadi görüşürüz. Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada? Ya daha kaç kere söyleyeceğim, var var var. Ya yine mi var? Kim bu ya? Kim yine kim ya? Onu da öldüreyim. Ya sen onu öldüremedin ki. Pamuk Prenses hala birinci. Ne? Pamuğu avcı öldürmemiş mi? Evet öldürmemiş, hatta seni kandırdılar. Tam bir var ya böyle. Ne biçim kötü kraliçesin sen. Ay ben iyice saf oldum. İyi karakterimi oynasaydım acaba? Vallahi ben bilemeyeceğim kraliçe. Ben ayna rolünde on numarayım. Hadi git ne yapıyorsan yap pamuğa. Ay ben cadı kılığına gireyim. Ee, zaten ben cadıyım. Gideyim pamuğa elma vereyim. Elmayı yiyince bayılsın. Bayılınca da onu ölür. Ha sen daha bu taktiklerle çok iş yaparsın. Hadi bay bay. Faturayı da ödemeyi unutma. Hadi bay bay. Pamuk Prenses aile baskısına dayanamamış ve yedi tane cücenin yanına kaçmıştır. Merhaba çocuklar. Merhaba merhaba, biz cüceleriz. Cüceleriz hepimiz. Aa inanmıyorum, siz gerçekten varmışsınız. Evet biz hepimiz yedi cüceleriz. Hepimizin bir ismi var. Tanışmak ister misin bizle? Evet merhaba, ben Pamuk Prenses. Biz de yedi cüceleriz. Tamam, tek tek isimlerinizi söyleyin şimdi bana. Benim adım Faruk. Benim adım Hakkı. Benim adım Abdurrızak. Benim adım Moruk. Benim adım Mutsuz. Benim adım Sırtı Dönük. Benim adım Tam Sırtı Dönük. Ay gerçekten isimleriniz çok güzelmiş. Ben evimden kaçtım, ailem beni hep dövdü. Aslında dövmediler de ben yine de evden kaçtım. Üvey bir tane annem var, onun yüzünden. Hep güzelliğimle dalga geçiyor, beni vurup vurup vuruyor, dövüyor. Ondan dolayı yedi tane cücenin olduğunu duydum köyde. Hemen geldim buraya yerleştim. Taliplerimi bekliyorum. Köydeyim. Ee, yaşım yirmi dokuz. Lütfen evi olan, arabası olan, e, atı olan, şatosu olan, büyü yapabilen, e, yanında çok güçlü böyle avcıları falan olan bir talip arıyorum. E, numaram şu anda aşağıda geldi. Ya ne saçmalıyorsun sen ya, anlamadık gitti. Her neyse gel evimize. Evimizi toplarsın en azından. Tamam, bana uyar. Ve Pamuk Prenses yedi cücenin evinde hizmetçi olarak iş görmektedir.
Ay ne kadar güzel bir eviniz var. Çok sağ ol Pamuk abla. Yalnız evinizde hiç eşya yok. Siz hep böyle mi yaşıyorsunuz? Evet Pamuk abla, biz hep böyle yaşıyoruz. Yedi cüceyiz biz. Yedi tane cüceyiz. Sizin şimdi bir de şarkınız vardır. Hadi patlatın bakayım.
Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deveyiz. Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deveyiz. Var mı bize yan bakan hey hey bakan hey hu bakan. Var mı bize hu bakan hey hey bakan hey hey bakan. Biz tam on beş cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Var mı bize han bakan hey han bakan hey hey bakan. Var mı bize han bakan hey han bakan hey han bakan.
Ay tamam susun be. Ne pis şarkınız varmış. Kulaklarımın pası böyle daha fazla doldu. Paslandı kulaklarım. Her neyse evinizi toplayacağım. Çıkın gidin dışarı. Ama Pamuk bize niye kızdın ki? Şarkı söyle dedin. Her neyse evden çıkıp gidelim. Hadi yedi cüceler. Biz tam yedi cüceyiz. On dört kollu bir devi. Pamuk Prenses cücelerin hepsini evden dışarı çıkartıp evi toplamaya başlarken kapının önüne cadı gelmiş ve ona bir elma vermiş. Ay yaşlı teyze iyi ki bana elma bırakmış. Şunu biraz yiyeyim. Nam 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 nam. No, ne oluyor lan bana? Ay. Ay uykum geldi. Uykum geldi. Pamuk Prenses cadının verdiği elmayı yiyerek zehirlenmiş ve sonsuz bir uykuya yatmış. Ta ki gerçekten aşık olduğu bir prens onu öpene kadar. <laughs> Pamuk bizi bırakıp nerelere gittin? <laughs> Nerelere gittin? Hey, bu sesler de ne? Biri ağlıyor sanki. Canım pamuğum. <laughs> Öldü. Öldü, sonsuz uykuya yattı. Prens nereden bulacağız? <laughs> Temizlikçimiz gitti. <laughs> Temizlikçimiz nereye gitti? Hey cüceler, ne oldu size? Neden ağlıyorsunuz? <laughs> Pamuk Prenses kendini kaybetti. Temizlik yaparken öldü. <laughs> Hayır, o elmadan öldü. Hayır be, temizlikten. Elmadan öldü, temizlikten. Bilmiyorum, bir şeyden öldü işte. Tamam. Ben bir prensim. Ne yapmam gerekiyor? Söyleyin hemen yapayım. Pamuk Prensesi öpmen gerekiyor. Öpersen hemen iyileşecek o. Ne olursun onu öp. Ee, öperim ama e, Pamuk Prenses güzel değil ki. Yani bunun karşılığında biraz para vermeniz gerekiyor. Anladın mı dostum? <laughs> Hepimiz ağlarız. Evinin kapısının önünde ağlarız. Ya öpersin ya da hep ağlayacağız ömür boyu. <laughs> Oh, tamam. Pamuk Prensesinizi öpeceğim. Neredeymiş gösterin şu pamuğu. Bak şurada çitlerin arkasında, git ve onu öp. Tamam.
Oh, lan bu ne? Bu ses ne lan? Oha! Cüceler! <laughs> Ne oldu, pamuğu öpmedim mi yoksa? <laughs> Cüceler çok acele işim çıktı. Oraya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Prens Pamuk Prensesi öpmemiştir ve hemen oradan horlama seslerinden korkarak kaçmıştır. Bir iki saat sonra Pamuk Prenses uyanır ve sağa sola bakar. Ay ay ne oldu, bahar mı gelmiş? Cüceler! Cüceler neredesiniz? Hemen bana cevap verin. Allah, Pamuk uyandı. Çocuklar, Pamuk uyandı. Pamuk sen zehirli elma mı yedin? Bize söyle çabuk. Aman be cüceler, ne zehirli elması. Tabii ki de uyuyakalmışım. O temizlik beni çok yordu. Ya o kadar şey boşuna mıydı yani? Biz, biz sana prens bulduk. Prense para verme teklif ettik. Seni öpmedi, kaçtı. Ay ciddi olamazsınız. Benim kadar güzel bir kadını nasıl öpmez? <laughs> Pamuk Prenses ne oldu sana bakayım? Niye böyle güldün pis pis? Ay ben nereden bileyim elmanın zehirli olduğunu? Ben annemin evine kargo ile onu gönderdim ya. Şimdi üvey annem kesin onu yemiştir. Ne? Aferin lan Pamuk, çok akıllısın ha. Çok zekisin sen. Ama prens beni öpmemiş, ona çok üzüldüm. Ve bu sırada şatoda gerçekleşen olaylarda... Ay, ay ay ay, ay. Söyle bana, benden daha uykusu olan var mı bu dünyada? Ay. Ve her masaldaki gibi kötüler bir kez daha kaybetmiş ve Pamuk Prenses kazanmış. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.